Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Ela ve Ayaz dedi ki bana, anne biz çok güzel bir parkur hazırladık. Ayaz'la yarış yapıyoruz. Ben de size bu yarışı paylaşmak istedim. Hazırsanız yarışı başlatıyorum.
Başla.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Oo. Ya ben. Ya ya. Gel. Ayaz unutma. Ama bak Ayaz golf atmadı.
Ayaz golf atmamışsın.
Oh, oh, oh. Ya ben kazandım.
<laughs> Ayaz olmaz, Ayaz olmaz, golf atmadın.
Ama kaybettim. Merak ediyorum.
Ve yine bir yarışı Ela kazandı.
Hadi yeah! Üç, on, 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 otuz kere.
otuz kere oynuyorsun. otuz kere oynamaya nefesin yetecek mi peki?
On, on tane.
Bir daha oynamak istiyor musunuz?
Evet. Evet.
Tamam, o zaman ben yerimi alıyorum. Hazır. Başla.
Ben on kere oynuyorum. Bu oyunu. Abla başım döndü. Ay, ay, hadi.
La la la. La la. Ay. De.
Ve bu sefer Ayaz kazandı.
Yeah.
Ela bir, Ayaz bir. Son yarış yapıyoruz. Kazanan
Bir ayar.
Ayaz sıfır mı dedi?
Hayır,
Hayır, ayaz.
Ha, tamam, Ela bir, Ayaz bir.
ayar bir dedin anne.
Şimdi son yarışı yapıyoruz.
Hayır.
Kazanan belli olacak.
Hayır. On kere on.
on kere. Hadi bakalım Ela'cığım.
Bir.
Dur, Ela gelmedi daha.
Biz yirmi Nisan'ımız geldi. Biz böyle duvarları süsledik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz böyle duvarı süsledik.
Hep böyle kalacak.
Bir, iki, üç.
Arabayı hoppa. Sonra bunu e, bunu YouTube'a yükleyelim. Zaten yükleyeceğiz zaten. Allah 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 Allah. Öpecik. Hadi sen.
Hadi Ela. Aa, Ayaz'cığım buradakileri yapmadın. Gel gel gel, buradakileri yapmadın.
Yapman gerek. Hop.
<laughs>
Çim. Çim çim çim. Çim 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 çim. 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 Hani o kilo.
Aynı geldiniz. Bu oyunun kazananı yok, berabere. Yani oyunumuz bir bir bitti. Yarışa devam mı?
Devam. Devam.
O zaman biz yarışa devam ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.